Evet, değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu an Kayaşehir TOKİ 25. Bölge 1. kısım konutlarını görüyorsunuz. İkinci kısımda teslim tarihleri açıklandı. Birinci kısmın üst odasındaki son durum bu şekilde. Gördüğünüz gibi çevre düzenlemesinde henüz bitmeyen işler var. Birinci etapla alakalı, birinci kısımla alakalı birçok soru geliyor ne zaman teslim olur diye. Bu görüntüleri paylaşmak istedik biz sizlerle. Gördüğünüz gibi şu an için aradaki yol çalışması ve çevre düzenleme işleri yapılıyor. O yüzden bu noktada bakıldığı zaman buranın teslimiyle alakalı, yani ikinci kısımdan en az 1-1,5 ay sonra başlama ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bir kısım yolun kaldırım ve çevre düzenleme kısmı yapıldı ama geriye kalan kısımlarla alakalı şu an çalışmalar devam ediyor. 25. bölge birinci kısımla alakalı son durum bu. Şubat ayı sonunda belki teslim tarihleriyle alakalı bir bilgi açıklanabilir. Buradan şu an için açıklayacağımız, vereceğimiz bilgiler bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.